Merhabalar nitelikli aile sakinleri. Ben psikolojik danışman Ali. Çocukların geleceğini düşünerek uyandığımız bir günden daha herkese merhabalar. Bu bölümde bazı çocuklarımızın okula neden gitmek istemediklerini konuşacağız. Hazırsanız başlayalım. Okul nasıl bir yer? Çocuklara bu soruyu sorduğumuzda elbette her çocuktan farklı cevaplar alacağız. Aldığımız cevaplar ise çocukların okula bakış açısını anlamamızı sağlayan birer done olacak. Elbette burada bir sürü etmen var. Çocuğun yaşı, çocuğun kaçıncı sınıf olduğu, çocuğun aile ile olan ilişkisi, çocuğun kişilik yapısı vesaire bir sürü etmen çocuğun okula devamı konusunda belirli bir etkiye sahip olacak. Burada yapacağımız şey genel olarak etmenlerden bahsedip kendi durumunuz ile alakalı birkaç tahminde bulunmanızı sağlamak, bunu bir psikolojik danışmandan yardım alarak çözmenize ön ayak olmaktır. Benim amacım bu. Çocuklarımızın okula neden devam etmek istemediklerinin sebeplerine gelecek olursak. İlkokul, ortaokul ve lise şeklinde devam edelim istiyorum. Bu bölümde ilkokulu konuşmak istiyorum. Önce ilkokulda çocukların okul reddi konusundaki olası düşüncelerine odaklanalım istiyorum. Öncelikle temel bir ayrımdan bahsetmek lazım. Çocuğunuz okula gitmek mi istemiyor yoksa özellikle sizden mi ayrılmak istemiyor? İşte burayı biraz netleştirmemiz gerekiyor. Sizden ayrılmak istemiyorsa bu aileye bir bağımlılık davranışı olabilir, özellikle anneye. Okula gitmeme durumu bir özgüven problemini vurguluyor olabilir. Bunun iyi araştırılması gerekiyor ve buna dikkat etmemiz gerekiyor. İlk incelememiz çocuğun aileden ayrılmasını zorlaştıran bağlanma stilleri hakkında olsun istiyorum. Bağlanma, çocuğun anneye ya da anne figürüne olan bağlılığını, ona bakış açısını gösterir. Çocuk okula başladığı zamanlarda kendini güvende hissettiği aile ortamından ilk kez ayrılmaktadır. Bu çocuk için bir özerkleşme adımıdır aslına bakarsanız. Ailenin tamamen güdümünden çıkıp bir ortamda kendi başına bir şeyler yapmayı deneyimlediği ilk tecrübesidir çocuğumuzun. Bir çocuğun özgüveni ise böyle durumlarda devreye girip çocuğun bu sınav ile iyi bir şekilde baş etmesini sağlayacak şeydir. Yani çocuğumuz bu özerklik sınavına ne kadar hazır? Aslında okula başlangıcın kolay olmasını sağlayacak temel soru budur. Eğer ailenin otoriter ya da aşırı koruyucu tavırları çocuğa ben nasıl olsa tek başıma bir şeyler yapamam, ailem olmazsa ben bir hiçim mesajını verirse çocukların okula uyum sağlama süreci gerçekten zorlu olacaktır. Yani çocuğunuz size bağlı olmak yerine bağımlı olursa işiniz çok da kolay olmayacak.
Çocuğunuzu okula bıraktığınızda ağlıyor ve açıkçası sizi bırakmak istemiyorsa bu bir yere kadar normaldir. Evet. Aslında çoğu çocuk bu davranışı yapar. Peki bu durum ne kadar uzun sürüyor? Siz onu okul çıkışında aldığınızda size bir tepki gösteriyor mu? Beni neden bıraktın diyor mu mesela? Ya da o gün okulda olanları mı anlatıyor heyecanlı heyecanlı? Buna ne kadar sürede alışıyor mesela? Bunların hepsi çok önemli sorular. Eğer bir çocuk onu okuldan aldığınızda beni neden bıraktın düşüncesiyle size küskünlük gösteriyorsa burada size karşı bir güven problemi hissediyor olabilir. Ve bu durum karşısında kendi davranışlarınızı onun size bağımlı olmasını sağlayacak bazı davranışlarınız olabilir mi diye düşünmenizi rica ediyorum. Özellikle kendi davranışlarınızı gözden geçirmenizi rica ediyorum. Zira aile tutumunuz otoriter ya da aşırı koruyucu bir etkide gerçekten olabilir. Böyle bir tavırda çocuğun yeni kardeşinin olup olmadığı da önemlidir. Anneyi paylaşmak istemeyen bir çocuk, beni okula gönderdiler ve kardeşimle evde çok mutlu vakit geçiriyorlar diye düşünüyor olabilir. Annem artık beni sevmiyor düşüncesine de kapılabilir. Burada olması gereken şey, okula gönderdiğiniz evladınız ile okul dışında birebir aynı eski zamanlardaki gibi kardeşinden bağımsız olarak ailecek değil. Sadece o çocukla biraz vakit geçirmenizi istiyorum. Onun hala bir birey olduğunu onun gözünde fark ettirmenizi istiyorum. Bunu vurgulamanız gerçekten çok önemli olacak. Her bölümde dediğim gibi çocuklar robot değildir. Çocukların bir davranışını değiştirmek için öncelikle onları anlamamız gerekiyor. Burada söylediğim şeyler sadece birer ihtimal. Sizin çocuğunuzda olacak diye bir kural yok. Her çocuk gerçekten aynı değildir. Şimdi diğer bir sebebe gelelim. Çocuğun benlik saygısındaki düşüklük diğer bir sebep olarak sayılabilir. Eğer okuldaki arkadaşlarının arasında yer edinemeyeceğinden ve okuldakiler kadar olamayacağından korkuyorsa bir çocuk, o ortamdan kaçmak isteyebilir. Ben zaten başarısız olacağım şeklinde bir öğrenilmiş düşüncesi olabilir. Bu düşünceyi değiştirmek için çocuğun kendini başarılı hissedeceği alanlara yönlendirmek gerekiyor ki başarı duygusunu tadıp o bireyselleşmeyi sağlayabilelim. Başka bir sebep, yine bir alternatif olarak sayabileceğimiz bir sebep, çocuğun evde vakit geçirmeye alışması özellikle pandemi döneminde ve konfor alanını terk etmek istememesi olabilir. Konfor alanı dediğimiz şey çocuğun kendini güvenli hissettiği alandır. Okulda kendini güvende hissetmeyen çocuk evdeki o güvenli ortamı özellikle aradığı için okulda kalmak istemiyor olabilir.
Ve evde zaten çocuğun her istediği yapıldıysa, o güne kadar paşa gibi büyüdüyse bu çocuk, aileden bir gün ayrılacağına adapte edilmemiş demektir ve okul hiç ummadığı bir anda önüne çıkmış bir engel gibidir. Böylesi bir ortamda çocuk bu zorlu parkur ile baş edemeyeceğine inandığı için konfor alanını terk etmek istemeyebilir. Bu çok normal bir durumdur aslına bakarsanız. Şimdi sebep olarak sayabileceğim başka bir sebep ise şu olabilir. Çocuğun anneden ayrılmak istememesinin sebepleri arasında evdeki bir şiddet durumu sayılabilir. Ya da annenin bir hastalık durumu olabilir. Anne evde bir şiddete maruz kalıyorsa veya annenin ciddi bir hastalığı varsa ve çocuk bunun farkındaysa, ben okula gidersem anneme bir şey olabilir diye bir korku hissediyor olabilir. Bu durumda okul reddi sebeplerin arasında gerçekten sayılabilecek derecede önemlidir. Şimdi sayın veliler, yayının başından beri olası sebeplerden bahsediyorum. Birkaç sebep saymaya çalıştım sizlere. Okul reddi dediğimiz ya da okul korkusu dediğimiz şeyler öyle alelade her çocuğun başına geliyor nasıl olsa aman bu da geçer diye düşünebileceğimiz şeyler arasında değil. Bunun gerçekten bir psikolojik danışman yardımıyla iyice çözümlenmesi gerekiyor bana kalırsa. Bunun için benim buradaki söylediklerim sizin aklınızda sadece bir yer edinsin ve "Aa, bu da olabilir mi acaba" diye bir soru işareti yaratsın istiyorum. Bunun çözümü internet ortamında araştırılarak ezberle, ezbere yapılabilecek şeyler değil. Bunun için ne yapmanız gerekiyor? Lütfen okulunuzda bir psikolojik danışman varsa ondan yardım alınız. Eğer okulunuzda bir psikolojik danışman yoksa, yoksa rehberlik araştırma merkezleri bu konuda sizlere yardımcı olacaklardır. Şimdi bunlar benim gördüğüm olası sebeplerdi. Bunların yanında bir de özel olarak bir istismar durumu, zihinsel bir bozukluk ya da psikiyatrik bir hastalık gibi sebepler de olabilir. Vakanın iyi incelenmesi gerekiyor. Biraz önce de dediğim gibi. Sebepler hakkında biraz şimdi konuştuğumuza göre biraz da neler yapabileceğimiz üzerinde konuşalım. Şimdi öncelikle yapmamız gereken şey aslında çocuğumuzun bir birey olduğunu farkına varabilmek. Çocuğunuz bir birey. Çocuğumuz bizim bir parçamız mı yoksa bir birey mi? Şimdi bu soruyu kendinize bir sorun. Bunu gelecek programlarda evet daha iyi tartışacağız. Fakat çocuğumuzun bir birey olduğunu hatırladığımızda ona davranış şeklimiz de onu özelleştirmek için olacak aslında. Yani çocuğumuz bizim kolumuz, bacağımız gibi bir uzvumuz değil. Onu istediğimiz gibi kontrol edemeyiz veya yönlendiremeyiz. Onun duyguları var, onun düşünceleri var.
Onun kendine çizmek istediği bir yolu var. Unutmayın, çocuğunuzu yetişkinliğe hazırlamak zorundasınız. Bunu unutmayın. Tüm her şeyi onun yerine yaparsanız çocuğunuzu yetişkinliğe hazırlayamazsınız. Bu çocuk bir gün kendi kararlarını vermek zorunda kalacak. Mesela bunu yapmak için şunu önerebilirim sizlere. Çocuğun her yaşta az çok kendi başına yapabileceği bir şeyler vardır. Mesela artık dört yaşında, beş yaşına gelmiş bir çocuk ya da beş yaş, altı yaş diyelim. Artık çorabını kendi giyebilir. Bir gün ters giyecek, evet. Bir gün topuğu üste gelecek. Ama şimdi siz bu çocuğa bunun imkanını, o ters giymek, evet o an yanlış değil mi? Siz o çocuğa yanlış yapma ihtimalini, yanlış yapma imkanını vermezseniz o çocuk ömür boyunca karar vermekten güçlük çekebilir. Mesela çocuğunuz yemek yemekte güçlük çekiyor. Yemek seçiyor. Siz arkasından sürekli tabakla koşarsanız bir çocuğun, yani açıkçası e, o çocuk sürekli her şeyin ailesi tarafından düzeltildiğine inandığı için kendi sorumluluk almaktan vazgeçecek bir yerde. Bunlar sadece birer örnek. Tabii ki yemek yemeyen çocukların hepsi böyle olacak diye bir şey söylemiyorum sizlere. Bunlar birer örnek. Yani çocuklar kendi başına yapabilecekleri şeyleri kendileri yapsınlar. Bırakın bazen yanlış yapsınlar. Ama bırakın doğruyu da kendileri bulsunlar sayın veliler. Bugünlük benden bu kadar. Teşekkür ederim kendi çocuğunuza vakit ayırdığınız için. Saygılar.